Sevgili günlük. Bugün 18 Mayıs 2021. Gayet güzel bir gündü. Yani boş bir gündü aslında ama şöyle söyleyeyim. Sabah hava kötü diye sisteme girmedim. Aslında girdim ama önce bir bankaya uğradım. Yapı Kredi'den blokemi de kaldırdım. Papara hesabım henüz açılmadı. <clears throat> Ödemem geldi. Benim bir gün bir günüm bir günüm bir günümü tutmuyor. Yani 3 gün önce 30 liram vardı. Bir kuruş param yoktu. Şu an neredeyse nakit var, hepsi nakit çektim. Bankalara güvenmiyorum artık. 4000 liraya yakın bir bakiyem var. Çok şükür. Gerçekten şükretmeyeli uzun zaman oldu. Durumlar iyi. Çok paraya ihtiyacım yok zaten. Hani borçlarımı ödeyeceğim. Para bilmiyorum. Para önemli değil. Yani borçlarım gitsin, borcum olmasın yeter. Kimseye muhtaç olmayayım. Yeter. <clears throat> Ayakkabıcıyı aradım. Botlarımı verdim. Tabanı açılmıştı babamın verdiği botların. İş iyi gitmedi. 5 paket attım. Sonra yağmur başladı. Ben de geçen gün düştüm, cesaret edemedim. Böyle de elim iyileşiyor gibi bir şey. Şöyle kaldı. <sighs> Cesaret edemedim yağmurda çalışmaya. <clears throat> Aynaları kargolamışlar. Eldiveni kargolamışlar. Çantayı da kargolamışlar. Eldiven İstanbul'dan Ali Beyköy'den geliyor. Aynalar Kayseri'den geliyor. Bir de şey ne söylemiştim? Eldiven, ayna. Çanta da İzmir'den geliyor. Dizlikler kim bilir nereden? Ha, dizlikler de Samsun'dan gelecek. Daha bayram 19 Mayıs'tan sonra kargolarlar muhtemelen. Bakalım. Yarın güneşli gözüküyor ama aynasız çalışmak zor. Çok zor hem de. Aynalar sürekli dönüyor. Bantladım. Ama dönüyor, bayağı dönüyor. Umarım yarın güzel bir gün olur diyeyim. Bugünü kısa tutacağım. Çünkü uykum var, yatacağım. Sabah da 10.30'da tekrardan mesaim başlıyor. O şekilde haftaya kötü oldu. Disiplin puanım düşecek. Seçtiğim halde çalışmadığım saatlerde bu hafta dün seçtim, dün hiç çalışmadım neredeyse. Bugün seçtim, bugün hiç çalışmadım. Disiplin puanım, sıralamam vesaire her şeyim düşecek ama artık bu haftalık böyle oldu. Durumu nasıl olsa toparladım biraz. Ama yine çalışmam gerekiyor. Çünkü borçlar hala devam ediyor. Ki devam etmese bile çalışmam gerekiyor. Ekmek yok yoksa.
<sighs> O şekilde. Onun dışında çok bir şey oldu mu bugün? Yok, bugün bir şey olmadı pek. Neyse. O halde yatayım. Yarın yeni bir günde, güzel bir günde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.